Evet, iki nokta arasındaki uzaklık nasıl bulunur öğrendik. O zaman hemen bu konuyla ilgili bir test çözelim. Daha sonra siz de 11. sınıf matematik soru bankası kitabınızda 2. bölümde bulunan 5 numaralı testi çözmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Evet, ilk sorumuzla testimize başlayabiliriz. Dik koordinat düzleminde verilen iki nokta arasındaki A ile B noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi diyoruz ki A ile B noktası arasındaki uzaklığı bulmak için B noktasının apsisinden A noktasının apsisini çıkartıp bunun karesini alırız. Sonra artı B noktasının ordinatından A noktasının ordinatını çıkarır. Bunun da karesini alırız. Sonrasına baktığımızda şimdi burası 2 eksi eksi 4'ten 6 gelir. 6'nın karesi 36'dır. Artı eksi 3 eksi 5 daha eksi 8. Eksi 8'in karesi 64'tür. Kök içerisinde 36 artı 64 kök 100 yapar. 100 de kökün dışarısına 10 diye çıkar. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde x ekseni üzerinde A noktası ve y ekseni üzerinde B noktası veriliyor. A ile B noktaları arasındaki uzaklığı bulunuz demiş. Bunu nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Bir iki tane yolumuz var. İlk yol şu, hemen kısa yoldan yapmamız gerekirse. Şuradan baktığımızda bu uzaklık kaçtır? 4 birim kadardır. Peki orijinden B noktasına olan uzaklığımız 3. Pisagor teoreminden, hatta şurası da dik açı olduğunu biliyoruz. 3, 4, 5, yani AB uzaklığı 5'tir diyebiliriz. Ya da uzun uzun ne yaparsınız? A noktasının koordinatını bulursunuz. İşte 4'e 0. B noktasının koordinatını bulursunuz arkadaşlar 0'a eksi 3. Sonra öğrendiğimiz işte B'nin apsisi eksi A'nın apsisinin karesi artı B'nin ordinatı eksi A'nın ordinatının karesinin karekökü diye yapabilirsiniz ama kısa yol olan Pisagor teoremini kullanmak size zaman kazandıracaktır. Devam edelim. Dik koordinat düzleminde verilen A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar. A ile B noktaları arasındaki uzaklığı bulmak için, A ile B noktası arasındaki uzaklığı bulmak için B noktasının apsisi olan K artı 8'den A noktasının apsisi olan K artı 1'i çıkartıp karesini alacağız. Artı B noktasının ordinatı olan M artı 12'den A noktasının ordinatı olan M eksi 12'yi çıkartıp karesini alacağız arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda diyoruz ki şuradaki eksiği parantezin içerisine dağıtırsak gördüğümüz gibi ne oluyor? Şuradaki eksi k ile artı k birbirini sadeleştirir ve geriye burada 8 eksiği de 1'in üzerine dağıttığımızda 8 eksi 1'in karesi elde edilir. Artı. Şimdi buradaki eksiği parantez içerisine dağıttığımızda buradaki eksi m ile artı m sadeleşir. 12 eksi şurada eksi vardı. Bu eksiği de üzerine dağıttığımızda artı elde edilir. 12 artı 12'nin karesi olur. Devam edelim. Burası nedir arkadaşlar? 8 eksi 1'den 7. 7'nin karesi 49.
Artı 12 artı 12 24. 24'ün karesi ise 576. 49 ile 576'yı toplarsak kök 625. 625'te kökün dışarısına 25 diye çıkar. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Devam edelim dördüncü soruyla. Dik koordinat düzleminde verilen A, B, C noktaları var. Bu noktaları birleştirdiğimizde oluşan üçgenin çevresi kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şöyle bir dik koordinat sistemi çiziyorum. Şimdi baktığımızda A noktası kaç? Eksi 1'e 2. Şurası eksi 1, şurası 2 olsun. A noktası da şurası. Peki devam edelim. Şurası eksi 1, şurası 2 dedik. B noktası eksi 4'e eksi 2. Eksi 4 noktası burası olsun. Eksi 2 noktası da farz edelim ki şurası olsun. Bunları birleştirdiğimizde burası da kaçtır? B noktasıdır diyoruz. Devam edelim. Şimdi sıra C noktasını bulmada. C noktası da 2'ye eksi 2'ymiş. 2 şurası olsun. Eksi 2 zaten burası. O zaman C de burasıdır diyoruz. Şimdi bu üç noktayı birleştirdiğimizde bir ne elde edeceğiz? ABC üçgeni elde edeceğiz. ABC üçgeninin nesini istiyor bizden? Çevresini bulmamızı istiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Öncelikle diyoruz ki şurada B ile C noktaları arasındaki uzaklık zaten kaçtır? Eksi 4 ile şurası 2 idi. 2 arasındaki uzaklıktır. Dolayısıyla B ile C noktaları arasındaki uzaklık 6'dır diyeceğiz. Şimdi gelelim AB noktası ile AC noktası arasındaki uzaklığı bulmaya. AB arasındaki uzaklığı bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? B'nin apsisinden yani eksi 4 eksi A'nın apsisini çıkartıyoruz. Sonra bunların kareleri. Artı devam edelim. B'nin ordinatından A'nın ordinatını çıkartıyoruz ve bunların karelerini alıyoruz. Sonra bunların toplamının karekökü bize A ile B noktaları arasındaki uzaklığı verecektir. Şurası eksi 4, eksi eksi 1 daha eksi 3, eksi 3'ün karesinden 9 gelir. Eksi 2, eksi 2 daha eksi 4, eksi 4'ün karesinden 16 gelir arkadaşlar. Peki kök içerisinde 9 artı 16 kaçtır? Kök 25'tir. 25 de kökün dışına 5 diye çıkar. Şimdi A ile B noktası arasındaki uzaklığı da bulduk. Sırada A ile C noktası arasındaki uzaklığı bulmada. Bunun için de ne yapıyorum? C noktasının apsisinden A noktasının apsisini çıkartıyorum. Bunun karesi artı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? C noktasının ordinatından A noktasının ordinatını çıkartıp karesini alırız ve bunları toplayıp karekökünü alacağız.
2 eksi eksi 1 3, 3'ün karesinden 9 gelir. Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4, eksi 4'ün karesinden 16 gelir. Burası kök 25'tir. 25 de kökün dışarısına 5 diye çıktı. Yani A ile C noktası arasındaki uzaklığı da 5 bulduk. Şimdi A ile B noktası arasındaki uzaklık 5, A ile C noktası arasındaki uzaklık 5, B ile C noktası arasındaki uzaklık 6. Dolayısıyla üçgenimizin çevresi 16'dır diyebiliriz. Bunu eğer üçgeni çizmeseydiniz ne yapardınız? İşte A ile B noktası arasındaki uzaklığı bul, A ile C noktası arasındaki uzaklığı bul, B ile C noktası arasındaki uzaklığı bul. Yani şurada fazladan bir işlem de yapabilirdiniz. Ama ne yaptık biz? Üçgeni çizdik ve buradaki uzaklığı direkt eksi 4 ile 2 arasındaki uzaklıktan 6 birim olarak bulmuş olduk. Şimdi geldik 5. soruya. Aşağıda birim karelere ayrılmış zeminde A, B ve C noktaları verilmiştir. B noktasının apsisi 2, C noktası ise x ekseni üzerinde olduğuna göre A noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi öncelikle C noktası x ekseni üzerinde ise ne yapıyoruz? Bunu direkt yatay eksenin üzerine C noktası olacak şekilde yerleştiriyoruz. Sonra B noktasının apsisi 2 ise arkadaşlar demek ki şurası 1, şurası 2. Yani orijinimiz neresi o zaman? Tam şu nokta. O zaman ben y eksenini şuradan geçecek şekilde ne yapabilirim? Çizebilirim arkadaşlar. Şimdi soru bizden ne istiyor? A noktası ile orijin arasındaki uzunluğu istiyor. Yani şurayı birleştirirsem benden istenilen uzunluk burası arkadaşlar. Bunu ne yapabiliriz? Direkt Pisagor'dan bulabiliriz. Şuradaki mesafe 1, 2, 3, 4, 4 birim kadar. Şuradaki mesafe ise arkadaşlar 3 birim kadar. Dolayısıyla Pisagor teoremi yani 3, 4, 5 üçgeninden A ile orijin arasında A noktası ile O noktası yani orijin arasındaki uzaklığı 5 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik 6. sorumuza. A ve B noktaları veriliyor. Bunlar arasındaki uzaklık 10 birim olduğuna göre M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen bakalım. Şimdi A noktası ile B noktası arasındaki uzunluğu bulurken ne yapıyorum? B noktasının apsisinden A noktasının apsisini çıkartıp karesini alıyorum. Artı. Sonra ne yapıyorum? B noktasının ordinatından A noktasının ordinatını çıkartıp karesini alıyorum. Bu kaça eşitmiş arkadaşlar? 10'a eşitmiş. Her iki tarafın da karesini aldık. Buradaki kare ile şuradaki karekök sadeleşti. Burada 3 eksi m'nin karesi artı 6 eksi eksi 2 8'dir. 8'in karesi 64'tür. 10'un karesi 100'dür. Dolayısıyla şu 3 eksi m'nin karesinin ne olması gerekir arkadaşlar? 36 olması gerekir. 3 eksi m'nin karesinin 36 olması için de 3 eksi m ya 6'dır ya da 3 eksi m nedir arkadaşlar? Eksi 6'dır diyeceğiz. Çünkü 6'nın karesi de 36, eksi 6'nın karesi de 36. 3 eksi m'nin 6 olması için m'nin eksi 3 olması gerekir.
3 eksi m'nin eksi 6 olması için m'nin burada 9 olması gerekir. Dolayısıyla alacağı değerler toplamı eksi 3 artı 9'da 6 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Geldik 7. sorumuza. X ekseni üzerindeki A noktasının orijine olan uzaklığı 5 birim olduğuna göre M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Hatırlayacağınız üzere verilen bir noktanın orijine olan uzaklığını bulurken arkadaşlar ne yapıyorduk? O noktanın koordinatlarının kareleri toplamının karekökü diyorduk. Yani m eksi 2'nin karesi artı 0'ın karesi. Kaça eşitmiş? 5'e eşitmiş. Bakalım. Şimdi ben eğer her iki tarafında karesini alırsam arkadaşlar ne olacak? Buradaki kare ile karekök sadeleşecek. Ve geriye m eksi 2'nin karesi eşittir 5'in karesinden 25 gelir. Peki neyin karesi 25'tir? Ya 5'in ya da eksi 5'in. Dolayısıyla arkadaşlar diyeceğiz ki m eksi 2 5 de olabilir ya da m eksi 2 eksi 5 de olabilir diyoruz. Buradan eksi 2'yi diğer tarafa atarsak m ya 7'dir. Buradaki eksi 2'yi diğer tarafa atarsak da m ya da eksi 3'tür diyeceğiz. Dolayısıyla alabileceği değerler toplamı 7 artı eksi 3'ten 4'tür diyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Şimdi 8. sorumuza bakalım. M noktası orijinde olmak üzere N noktası vermiş bir de bize. M ile N noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Şimdi M noktası orijinde ise bunun koordinatları nedir? 0'a 0'dır. Dolayısıyla 4a eksi 8 bölü 11 0'a eşit olacak. O zaman 11'i karşı tarafa çarpım durumunda atarsak 4a eksi 8 0 olur. Eksi 8'i de diğer tarafa attım. 4a 8'dir. Peki 4a'nın 8 olması için a'nın kaç olması gerekir? 2 olması gerekir. Şimdi geldik b artı 3 bölü 5'e. Bu da 0. 5'i diğer tarafa çarpan olarak atarsak b artı 3 0'dır. Artı 3'ü diğer tarafa attım. O zaman b ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 oldu. O zaman N noktasını yazalım. 2a artı 1. A'yı 2 olarak buldum zaten. 2 kere 2 4. 1 daha 5. Virgül. 5b artı 3. B'yi eksi 3 buldum. 5 çarpı eksi 3 eksi 15. Eksi 15 artı 3 daha eksi 12. Yani N noktası neymiş? 5'e eksi 12'ymiş koordinatları. Şimdi soru benden ne istiyor? M ile N noktası arasındaki uzunluğu istiyor. Zaten M noktası orijinde. Dolayısıyla N noktasının orijine olan uzaklığı bulunurken ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun direkt koordinatlarının kareleri toplamının karekökünü alıyoruz. Dolayısıyla burada 25 artı eksi 12'nin karesi 144 yapar. Kök 169 gelir. 169'da kökün dışarısı 13 diye çıkar. Dolayısıyla M ile N noktası arasındaki uzaklık 13 birimdir diyoruz arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. Birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde verilen C ve D noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Yani sorunun benden istediği şu.
Hemen şu iki noktayı birleştirecek olursak bu iki nokta arasındaki uzaklığı istiyor. Peki şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Ben bunu iki yolla çözeceğim. Önce kolay yolu çözelim. Şöyle bir dik üçgen oluşturayım. Şöyle bir dik üçgen oluşturalım. Şimdi oluşturduğumuz bu dik üçgende şurası 90 derecelik kısım. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası 5 birim. Burası 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5 birim. Dolayısıyla Pisagor teoreminden dolayı ben CD uzunluğunu direkt CD'nin karesi eşittir 5'in karesi artı 5'in karesi yapabilirim. Yani burada 25 artı 25'ten 50 gelir. Fakat biz CD'nin kendisini istiyoruz. O zaman bunun karekökünü alırsak kök 50 gelir ki bu da 5 kök 2 eşittir. Yani C ile D noktası arasındaki uzaklık kaçmış arkadaşlar? 5 kök 2'ymiş. Ama derseniz ki ben bu yol benim aklıma gelmez. Yani bir dik üçgen oluşturup oradan Pisagor teoremini kullanmak benim aklıma gelmez derseniz de arkadaşlar hemen diğer yolu göstereyim. O zaman ne yapacaksınız? C noktasının koordinatlarını bulalım. Kaçtır? Eksi 2'ye eksi 1. D noktasının koordinatları kaç arkadaşlar? 3'e, hemen ordinatına bakalım. 1, 2, 3, 4. 3'e 4. O zaman bizim normal öğrendiğimiz iki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanacaksınız. Yani B noktasının apsisinden C noktasının apsisini çıkartacaksınız. Yani 3 eksi eksi 2'nin karesinden 25 artı. Sonra D noktasının ordinatından C noktasının ordinatını çıkartacaksınız. 4 eksi eksi 1'in karesinden 25. Dolayısıyla burası kök 50 geldi. Bu da kaça eşittir? 5 kök 2'ye eşittir diyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi yolu kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Geldik 10. soruya. Aşağıdaki ölçeklendirilmiş haritada A, B ve C noktalarının dik koordinat düzlemindeki koordinatları belirli bir uzunluk birimine göre verilmiştir. İki nokta arası uzaklığı hesaplayan bir bilgisayar programı A ile B noktası arasındaki uzaklığı 9 kilometre olarak hesaplıyor. Buna göre B ile C noktaları arasındaki uzaklık kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi biz normal öğrendiğimiz formülle A ile B noktası arasındaki uzaklığı bir bulalım. Nasıl buluyorum? B noktasının apsisinden A noktasının apsisini çıkartıp bunun karesini alıyorum. Artı sonra B noktasının ordinatından A noktasının ordinatını çıkarıp bunun da karesini alıyorum. Şimdi buraya baktığımızda 4 eksi eksi 2 6'nın karesinden 36 gelir. Burası zaten 0'dır. Kök 36 da dışarıya 6 olarak çıkar. Yani normal şartlar altında A ile B noktası arasındaki uzaklık 6 kilometre olması gerekir, 6 birim olması gerekirken bu ölçeklendirilmiş haritada 9 kilometreye denk geliyormuş. Şimdi devam edelim. B ile C noktası arasındaki uzaklığı bulalım. B ile C noktası arasındaki uzaklık.
C'nin apsisinden B'nin apsisini çıkartıp karesini alıyorum. Artı C'nin ordinatından B'nin ordinatını çıkarıp bunun da karesini alıyorum. Burada 1 eksi 4 eksi 3'tür. Karesi 9'dur. Artı 8 eksi 12 eksi 4'tür. Karesi 16'dır. Burası kök 25 yapar. 25 de kökün dışarısına 5 diye çıkar. Şimdi normalde uzunluğu 6 birim olan bir uzaklık birimi bu ölçeklendirilmiş haritada 9 kilometreye denk geliyor. O zaman bizim bulduğumuz bu uzunluk olan 5 bu ölçeklendirilmiş haritada kaç kilometreye denktir bir bakalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan 6 çarpı soru işareti eşittir 5 çarpı 9 diyebiliriz. Amacımız soru işaretini bulmak. O zaman her tarafı 6 ile sadeleştiririm. Buradan da arkadaşlar şunları da 3'e böldüm 3. Burayı 3'e böldüm 2. Dolayısıyla 5 kere 3 15 bölü 2 gelir. 15 bölü 2 de kaçtır? 7,5'a eşittir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir diyeceğiz. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki şekilde A noktasındaki araç doğrusal yol boyunca sabit hızla önce B noktasına sonra da C noktasına gidiyor. Araç A noktasından B noktasına kadar 10 litre benzin yaktığına göre B noktasından C noktasına gelene kadar kaç litre benzin yakar diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekir? A ile B noktası arasındaki uzunluğu bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla B noktasının apsisinden A noktasının apsisini çıkartırım. Bunların karesi artı, sonra B noktasının ordinatından A noktasının ordinatını çıkar, bunların karelerini toplarım. Baktığımızda burası eksi 2, eksi eksi 5 artı 5 yapar. 3'ün karesinden 9 gelir. Artı 1 eksi eksi 3'ten 4'ün karesinden 16 gelir. Kök içerisinde 9 artı 16 kök 25'tir. Kökün dışarısına 5 diye çıktı. Yani bu 5 kilometre uzaklıkta 10 litre benzin yakıyormuş. Unutmayalım. Peki B ile C noktası arasındaki uzaklığı bulalım şimdi. B ile C noktası arasındaki uzaklığı bulmak için C noktasının apsisinden B noktasının apsisini ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Artı. Daha sonra C noktasının ordinatından B noktasının ordinatını çıkarıp bunların da karesini topluyorum. Bakalım burası 4 eksi eksi 2'nin karesi yani 6'nın karesinden 36, 9 eksi 1'in karesinden 64. Dolayısıyla burası kök 100 gelir. 100 de kökün dışarısına 10 diye çıkar. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. 5 kilometrede kaç litre benzin yaktı? 10 litre benzin yaktı. O zaman B noktasından C noktasına gelene kadar yani 10 kilometrede kaç benzin yakacak? 20 litre benzin yakacak. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz ve bu şekilde testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.